İbrahim Paşa neden yok hünkârım?
Onun için kafir diyorlar. Gizlice kiliseye gidiyormuş. Herkes burada, paşamız nerede? Neden gelmedi?
Ramazan-ı Şerif'in ilk teravih namazına neden gelemedin? Halk seni de orada görmek ister.
Hünkârım bağışlayın. Esma Nur kızım biraz rahatsızlandı. Onun yanına gittim.
Nasıl şimdi?
Biraz üşütmüş. Şimdi şükür iyi.
Anladım. Bu geceki teravihi ihmal etme. Görsünler seni. Vezir-i Azam olarak mesuliyetlerini zinhar ihmal etmeyesin.
Elbette.
Manisa'dan bir haber var mı?
Her şey yolunda hünkârım.
Bir vakitler biz de oradaydık. Ben genç bir şehzadeydim. Sen de şahinci başım. Dostum, kardeşim, can yoldaşım.
Ben de bazen o günleri yad ediyorum hünkârım. Teammüllerden, kaidelerden uzak. Hür bir hayatımız vardı. Muhafızlardan kaçıp dolaşırdık. Uzun uzun sohbetler ederdik. Hayaller kurardık.
Büyük İskender'in vasiyetini anlatmıştım sana. Hatırlarsın.
Elbette.
O gün ben nasıl öleceğim diye sual etmiştim.
Ben de size İskender'den daha büyük demiştim.
Peki sen İbrahim, sen nasıl öleceksin? Düşündün mü bunu hiç?
Böyle yüce bir devletin veziri azamıysanız eğer hünkârım, her gece başınızı yastığa koyduğunuz vakit bunu düşünmeye mecbur kalıyorsunuz.
O halde söyle bana. Sen nasıl ölmek isterdin?
Sizin dostunuz olarak hünkârım, kardeşiniz olarak, can yoldaşınız olarak ölmek isterdim. Zira ruhum ancak böyle huzur bulacaktır.
Hünkârım, Ayas Paşa geldiler.
Gelsin.
Hünkârım.
Gel paşa. Yaklaş.
Hünkârım, bilmeniz icap eden bir husus var.
Söyle.
Dün gece İbrahim Paşa'nın katıldığı teravih namazından sonra büyük bir hadise çıkmış. İbrahim Paşa halktan birini zindana attırmış. Halk tepkili.
Mesele neymiş?
Malumatım yok hünkârım. Herkes başka bir şey söylüyor.
Çağırın İbrahim Paşa'yı gelsin. Gel.
Hünkârım.
Dün gece bir hadise vuku bulmuş. Halk galeyana gelmiş. Mübarek Ramazan ayında olacak iş mi cami avlusundan adam toplayıp zindana atmak? Derhal izahat ver.
Hünkârım, camiden ayrılırken yolum kesildi. Türlü hakarete uğradım. Ne kafirliğim kaldı ne hainliğim. Ben hadise çıkmasın diye uzaklaşmak istedim. Ki Nasuh Efendi de yanımdaydı. Her şeyi duydu gördü. Şahsıma ve makamıma öyle ağır hakaretler edildi ki sessiz kalamazdım. Kimin haddine düşmüş bu? Bu devletin veziri azamına reva mıdır? İbret-i alem için Seyfi denen deyyusun kellesinin alınmasını buyurdum. Bugün infaz edilecek.
Bir kelle alınacaksa buna sen değil mahkeme karar verebilir ancak İbrahim Paşa.
Kadı Efendi'ye haber gönderin. Bu Seyfi denen zat mahkemede yargılansın.
Hünkârım,
Gel Rüstem Ağa, yaklaş. Yola çıkma vaktin geldi.
yüce gönlünüzle bahşettiğiniz vazifeyi ifa etmek için yarın Teke'ye yola çıkıyorum hünkârım.
Bu vazifeyi de layıkıyla yerine getireceğinden hiç kuşkum yok. Bir isteğin var mı?
Size layık olmaktan gayrı bir isteğim yok hünkârım.
Adaletin dairesinden çıkmayasın. Yolun açık, kılıcın keskin olsun.
Davacı Abdullahoğlu İbrahim Paşa Hazretleri, davalı Bayramoğlu Seyfi Efendi. Buyursunlar.
Davacı Abdullahoğlu İbrahim Paşa Hazretleri. Davalı Bayramoğlu Seyfi Efendi. Buyurun.
Nasuh Efendi, İbrahim Paşa'yı temsilen ilk sözü sana veriyorum. Nedir şikayetiniz?
İbrahim Paşa ile birlikte teravih namazına gittik Kadı Efendi. Namaz bitince camiden çıktık. Bu sırada cami önünde bekleyen birileri vardı. Ve bazıları Paşa Hazretlerine hakaret ettiler.
Seyfi Efendi de var mıydı aralarında?
Evet.
Peki ne dediler, ne söylediler Paşa Hazretleri hakkında?
Kafir dediler Kadı Efendi. Putperest dediler. Güya Paşa Hazretleri gizli bir Hristiyanmış. Boynuna haç takıyormuş. Gizlice kiliseye gidiyormuş. E işte bunun gibi daha bir sürü iftira.
Seyfi Efendi, ne dersin? Nasuh Efendi'nin söyledikleri doğru mudur?
Doğrudur Kadı Efendi. Paşa Hazretlerinin kafir olduğunu söylüyor herkes. Hatta sarayının mahzenine gizli bir kilise yaptırmış. Ve dediklerine göre ecnebi elçilerden deve yüküyle altın alırmış.
Bırak şimdi kimin ne dediğini. Sen ne diyorsun? Doğru mu bunlar?
Kadı Efendi vallahi öyle diyorlar.
Kendi gözünle gördün mü? İspat edebilir misin?
Hayır. Fakat sarayının bahçesinin putlarla dolu olduğunu cümle alem biliyor Kadı Efendi.
Peki sen Paşa Hazretlerinin o put dediğin taşların önünde secde ettiğini gördün mü?
Görmedim Kadı Efendi.
Peki camide Yüce Allah'ın huzurunda secdeye vardığını gördün mü?
Gördüm.
Ha. Be hey gafil adam, madem öyle, neden gördüğüne değil de görmediğine inanırsın ha? Peygamber Efendimizin bir kimse bir adama ey kafir diye çağırırsa ve o adam böyle değilse o söz söyleyene geri döner diye hadisi vardır. Bilmez misin ha?
Kadı Efendi, ateş olmayan yerden duman çıkmaz derler.
Sen hakaret ettin mi Paşa Hazretlerine?
Ben birkaç laf ettim, lakin hakaret değil.
Ne söyledin, ne dedin? Konuşsana be adam.
Hatırlamıyorum Kadı Efendi.
Bah. Başkalarının söylediğini kelimesi kelimesine hatırlıyorsun da kendi ağzından çıkanları bilmiyorsun, öyle mi?
Paşa Hazretleri benim kellemin alınmasını buyurdu. Buna hakkı ve selahiyeti yok. Yazıktır, günahtır. Ben herkes tarafından sayılan, sevilen, hürmet gösterilen bir esnafım. Kadı Efendi bırakın da ben işime gücüme gideyim.
Madem işin gücün vardı senin, onlarla meşgul olsaydın.
Kadı Efendi, ben...
Tamam yeter artık, sus sus. Nasuh Efendi, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Hayır Kadı Efendi.
Paşa Hazretleri şahsına ve makamına yönelik yapılan hakaret ve iftiralara tepki göstermekte haklıdır elbet. Ve fakat hiç kimse kendini kanunlarımızdan üstün göremez. Ve dahi hiç kimse kendini kadı yerine koyamaz ve kadı hükmü olmadan hiç kimse cezalandırılamaz. Yaz Katip Efendi. Bayramoğlu Seyfi Efendi, Devlet-i Aliye'nin Vezir-i Azamı İbrahim Paşa'ya kafir diyerek iftira ve hakaret ettiğini şahitler huzurunda beyan ve kabul etmiştir. Bu sebepten mütevellit kendisini 100 sopa vurulmasına ve 5 sene kürek cezasına çarptırılmasına ve daha sonra Rodos adasında kalebentliğe mahkum edilmiştir.
Etmeyin Kadı Efendi. Vallahi billahi benim bir suçum, günahım yok. Haksızlık ediyorsunuz. Beni evlatlarımdan ayırmayın.
Bunu daha önce düşünmeliydin Seyfi Efendi. Paşa Hazretleri hakkında söylenen her söz, aksi ispat edilmediği takdirde külliyen yalandır, iftiradır. Zinhar hiç kimse böyle mesnetsiz ithamlara itibar etmesin. Dava bitmiştir. Götürün.
Yapmayın Kadı Efendi. Ocağınıza düştüm Kadı Efendi. Bağışlayın Kadı Efendi. Kadı Efendi etmeyin. Bağışlayın Kadı Efendi. Yapmayın Kadı Efendi.
Hayli hassas bir davaydı Hoca Çelebi. Emsal olacak bir hüküm vererek hiç kimsenin tesiri altında kalmadan yalnızca kanunlara ve vicdanına göre karar verdiğini bir kez daha gösterdin.
Hünkârım, vazifemi ifa ettim. Asıl ben bir kez daha adaletinize hayran kaldım hünkârım. Bu davayla herkes anladı ki icap ettiğinde vezir-i azamlar da mahkemeye çıkar.
Hı. Senin Ramazan-ı Şerif için tembihatlarına riayet ediliyor mu? Bir sıkıntı yoktur inşallah.
Umumiyetle riayet ediyorlar hünkârım. Etmeyenler de cezalarını çekiyorlar. Yalnız bilmeniz icap eden bir husus var hünkârım. Şu anda payitahtta bir et sıkıntısı var. Kasaplar ketudası zamanında haber vermediler bize.
Nasıl olur bu Kadı Efendi? İstanbul senden sorulur. Sen neden tedbirini almadın?
Hünkârım, ketudalara güvenmekle kusurum olmuştur. Kasaplar ketudası bize haber vermeden eksiklikleri kendisi halletmeye kalkmış. Ama ben şimdi tedbirimi aldım. Birkaç gün gecikmeyle de olsa civar vilayetlerden koyunlar gelecek hünkârım.
Asıl mesele neymiş?
Bogdan Voyvodası Petru Rareş mükellefiyetlerini yerine getirmemiş hünkârım. Her sene göndermesi icap eden koyunları Lehistan'a satmış.
Bunu divanda istişare edeceğiz. Bana teferruatlı bir malumat hazırla.
Emriniz başım üstüne hünkârım.
Gel.
Hünkârım,
Gel Pargalı. Çekilebilirsiniz.
beni görmek istemişsiniz.
Birazdan şehzadelerim gelecek. Bu akşamki teravih namazını birlikte kılacağız.
Şeref duyarım.
Pargalı, hala kırgın mısın bana?
Haşa hünkârım. Benim ne kırgınlığım olabilir? Ben hiçbir vakit sizin kararlarınızı tartışmadım, tartışmam da.
Pargalı, eğer ben bugün o mahkemenin kurulmasını istemeseydim, o vakit seni haksız yere koruyor konumuna düşerdim. Senin hakkındaki bu asılsız, çirkin iftiralar da çığ gibi büyürdü. Asıl mesele insanların hakikati görmesiydi.
Hünkârım, sizin itimadınız benim için her şeyden kıymetlidir. Onu kaybetmektense canımı kaybetmek evladır.
Gel.
Hünkârım, şehzadelerimiz geldiler.
Hala. Gel. Gel.
Hünkârım,
Hayrola Ayaz Paşa, yalnız mı geldin? Kadı Efendi gelmedi mi hala?
ben başka bir husus için rahatsız ettim sizi.
Söyle.
Hünkârım, dün İbrahim Paşa'nın Fransız elçisiyle olan görüşmesinde hazır bulunamadım. Bu sebeple müzakere zaptını okudum. Daha evvelki müzakerelerin de zaptı geçti elime. Siz Şehzade Mustafa Hazretlerini ziyaret ettiğiniz vakit bir müzakere yapılmış.
Haberim var. İbrahim Paşa malumat vermişti.
O halde yazılanlar malumunuz olmuştur.
Mesele nedir paşa?
Okumanız icap eden bazı hususlar var hünkârım.
Hayvanların en yırtıcısı olan aslan güçle değil, zekayla ehlileştirilir. Terbiyecisi onu evvela sevdiği yemle, daha sonra da alışkanlıkla uysallaştırır. Efendisinin elinde kısmen korku uyandırmak, kısmen gerektiğinde kendini korumak için her daim bir sopa vardır. Hiçbir yabancı ona yem vermeye cesaret edemez. Ancak ve ancak alışkın olduğu kişi ona yem verebilir. Aslan hükümdardır Monsieur. Terbiyecileri de vezirleridir. Aslan Osmanlı'nın yüce hakanıdır.
Ben de hünkârım olan yüce padişahı söz konusu olan hakikat ve adalet sopasıyla terbiye ediyorum. Bu yüce imparatorluğu ben yönetiyorum. Her şey benim kararımla olduğu için yüce hünkârımızın bile verdiği buyruklar eğer benim onayımdan geçmezler ise uygulanmaz.
Hünkârım, İbrahim Paşa Hazretleri geldiler. Hünkârım.
Hünkârım, Kadı Efendi et meselesiyle alakalı malumat vermek için geldi. Gerçi meseleyi ben de tetkik ettim. Boğdan voyvodası göndermesi icap eden koyunları Lehistan'a satmış. Fakat bu sadece bir haraç meselesi değil. Anlaşılan o ki voyvoda Ferdinand ve Şarken'le işbirliği içerisinde. Hünkârım iyi misiniz?
Daha sonra İbrahim. Daha sonra.
Elbette. Bu akşam devlet erkanı için bir iftar yemeği veriyorum hünkârım sarayımda. Eğer kabul buyurur, teşrif ederseniz şeref duyarım.
Gelirim İbrahim.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler. Sultanım, bağışlayın lakin hünkârımız dairenize dönmenizi istediler.
Yalnız olduğunu söylemiştin.
Yalnızlar sultanım.
Peki sen İbrahim, sen nasıl ölmek isterdin?
Sizin dostunuz olarak hünkârım, kardeşiniz olarak, can yoldaşınız olarak ölmek isterdim.
İbrahim Paşa, şerefli Osmanlı ordusunun seraskerlik rütbesini de size tevdi ettim. Hayırlı olsun.
Bu yetkiyle beni ölüme daha da yaklaştırdınız hünkârım.
İbrahim Paşa, divanda bunu okumanı istiyorum.
Ben yaşadığım müddetçe İbrahim Paşa bana sormaksızın her tedbiri almak, cezayı vermek hususunda yegane yetkilidir.
Herkes gibi sen de duy ve bil Pargalı. Senin canın benim teminatım altındadır. Bu kararla seni kendimden dahi koruyorum.
Hünkârım, sizi bu şekilde karşılamak istemezdim ama...
Mühim değil. Nasılsın Hoca Çelebi?
Sağlığınıza duacıyım hünkârım. Ben iyiyim de siz nasılsınız? Afiyettesinizdir inşallah.
Sana danışmak istediğim bir husus var.
Elbette buyurun hünkârım. Size ne ikram edebiliriz?
Bir su getirsinler kafi.
Hünkârım, nedir böyle içinizi yakan?
Hoca Çelebi, bir süredir düşündüğüm bir şey var. En sonunda bir karara vardım. Bana hayli yakın birinin akıbetiyle alakalı bir karar bu. Ancak bizzat yazdırdığım fermanı şerifimle onu kendimden dahi koruyorum.
Divan kararıyla kendisinden dahi beni korurken kim zarar verebilir bana?
Kendi irademle koruduğum bu kişinin akıbeti için ne yapmak lazım ki hem ona verdiğim sözü tutabileyim hem de kararımı tatbik edebileyim.
Hünkârım, eğer bir mahsuru yoksa bu kararın ne olduğunu öğrenmem mümkün mü acaba?
İdam.
Nedir bunun çaresi Hoca Çelebi?
Hünkârım, bana birkaç gün müsaade edin. Ben bu mesele üzerine düşüneyim.